Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tekrardan Forsaken videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün oyundaki beleş kostümleri deneyip puanlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, beleşlerden hangileri mesela görevle alınabilen kostümler arkadaşlar. Mesela Chance'da Ultra Kill var. Guest'te de Ultra Kill var. Onun dışında Düşekyar'da mesela Medic var. Bunları arkadaşlar teker teker beleşe göre puanlayacağız. Ve arkadaşlar öyle yani puanlayacağız. O zaman arkadaşlar ilk kostümümüz Chance Ultra Kill arkadaşlar, başlıyoruz. Milestone'lar da normalde beleş sayılıyor da. Yani biz saymayalım çünkü almak zor yani. 4'ü almak zor. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen turumuza geçelim. Turumuza geçtik. Şimdi kostüme şöyle bakacak olursak arkadaşlar, görünüşü güzel duruyor. Yani başka çok da iyi durmuyor ama beleşe göre güzel duruyor yani. Oh, onun dışında buna bakalım. Coin flip sesi değişik. Ama şöyle yazı tura parası değişik değil. Yani ben cidden bu Ultra Kill'den ya bilmiyorum, şu anda görünüş ve efekt olarak çok daha iyi kostümler biliyorum arkadaşlar yani. Ucuz hem de. Valla yani şu ana kadar çok bir şey yok. Şimdi silah efektine de bakacağız. Hop şöyle. Tamam, güzel. Şimdi zayıflığımız bitsin, direkt vuracağım. Chance oynuyorum serisinden biraz tecrübemiz var yani. Oo. Tamam, bekle. Arkadaşlar efekt için şey yaptım. Silahı değişik. Şöyle şey gibi. Lazer silahı gibi bir şey işte ya. Ama silahı değişik ve ben beğendim yani. Bak güzel. Bence efekt olarak geçti arkadaşlar ya. O zaman şöyle diğer zaten başka bir efekt olamaz hani. Silah, coin, flip ve görünüş. Bir de görünüşü de güzel. Yani ucuza göre gayet güzel arkadaşlar ya. Ciddi ciddi güzel ama ucuza alabileceğiniz çok daha iyi kostümler var. Ve arkadaşlar bunun nasıl alındığını da size hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar bir tane minyonu öldürüyorsunuz. Yani MLG de var bu arada. MLG'yi de bu videoda deneyeceğiz. Oy, iyi sıktım. Neyse. Arkadaşlar MLG'de iki minyonu öldürüyoruz. Bir de üstüne katile de sıkıyoruz. Yani o çok zor. Ama yani şöyle arkadaşınız varsa kolay arkadaşlar. Yani arkadaşınız cool kid seçiyor. Sonra yandan direkt sıkıyorsunuz. Bu kadar.
Bir de Mirror var ama tabii full de Chance kostümlerini denemeyeceğim. Bu videoda Mirror'ı denemeyeceğim. Bunun part 2'sinde denerim belki. Onda da şey oluyor arkadaşlar. Full güçsüzlük kazanıyorsunuz. 50 weakness kazandığınızda. Ya 5 tane X olduğunda arkadaşlar alıyorsunuz kostümü. O bayağı kolay ve beleşe göre gayet kolay alınan bir kostüm. O zaman ben hemen jeneratör... Evet geldi. Hoppa. Kaç. Aga sadece jeneratör yapıyordum ya. Yani. Neyse ben looping yapıyorum. Oha, onu nasıl kaçırdı o? Aga yok, bu full beni targetleyecek. Ve evet, güzel. 51A yaptık bile şu anda. Yani arkadaşlar bu kostüme açıkçası puanım 10'da 7. O da şöyle. Yani bence bundan daha güzel kostümler var ve görünüş olarak 2 puan kırdım ve coin yazı tura şeyi de yok. Neyse arkadaşlar şimdi MLG'ye geçeceğiz. MLG de şöyle arkadaşlar. Nasıl alındığını da söylemiştim ama tekrardan söylerim. Neyse arkadaşlar ben o zaman hemen tura geçiyorum. Şimdi şöyle kostüme bakıyoruz. Bir kere görünüş 10'da 10 abi. Gayet güzel troll bir görünüşü var. Şimdi hemen tamam. Bu şeyi yok. Arkadaşlar burada ben önceden denedim. Ama yani gene de sizin için yorumluyorum. Şimdi dürüst olayım burada. Bir kere yazı turası gene yok. Ama bak şöyle bir animasyon var. Bir de yazı turada kazanma ve kaybetme sesi yok. Öyle bir sıkıntı var dedim. Şimdi silahını göreceğiz. Hemen size göstereyim. Dur. Şöyle. Tamam. Aşağı. Şimdi bir saniye bak, doğru anı yakalamak lazım. Uy! Arkadaşlar sniper var. Silah animasyonu 10'da 10 arkadaşlar. Cidden 10'da 10. Hatta diğer Chance skinlerine göre çok daha iyi arkadaşlar. Yani cidden bu kostümü asıl iyi yapan bu sniper. Yani şöyle görünüş 10'da 10. Silah 10'da 10. Zaten daha ne olsun? Ha, şapka düzeltmesine bakalım. Burada şöyle bir sıkıntı var ama şapkası oynamıyor. Ama artık ondan da yani çok puan kıramam. Ya çünkü bayağı seven var MLG'yi ya. Yani bayağı troll kostüm. Of.
Hayır. Gideceğim. Ya pizzamı çaldı ya. Valla pizzamı çalarak çok ayıp etti ha. Tamam arkadaşlar, yani tüm şeyi inceledik şu anda. Hop. Ya. Hadi. Heh. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Hayır hayır, o gitti, o gitti. Gel. Of. Gene vurduk. Yani elemese kalacağım gibi görünüyor. O yüzden sıkıntıdayız. Şimdi elemese kalarsam vallahi sıkıntı. Bismillah ya. Hayır ha. Hayır ya. Güçlenmem lazım arkadaşlar. Allah. Of. Çok güçsüzlüğüm var arkadaşlar. Bir tane yakalandım mı gittim ben. Sonra 38 canım var. Güzel. Kaç. Oha, onu nasıl kaçırdı o? Aa, two time canını fulllemiş. Tamam, ben şimdi direkt zar atacağım. Of, çok güçsüzlüğüm var. Lanet olsun ya. Gide gide daha da azalıyor canım. Şapka düzeltmesi basmam lazım. Niye çıkmıyor? Çok weakness'ım var. Gene sıktık. Ne? Arkadaşlar bu full bana gelecek de. Çok pis güçsüzlüğüm var. Bayağı fazla var. Şapka düzeltmesi almam lazım. Oh! Şükür. Hayır hayır. Ya. Two time malı yüzünden. Yani.
Woo, bismillah. Arkadaşlar 38 canım var. Çok sıkıntı ya. Özelliklerimi fullledim. Lan. Ah! Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ya. Yani. Evet arkadaşlar, takipçim soruyor nasıl aldım. Pizzacıs. Evet arkadaşlar, yani şöyle aynı anda üçünü de vurmanız lazım. O zaman ben killer olacaksam arkadaşlar, yani ne var? Sanırım yok yani. Milestone kostümü var. Neyse. Aha. Arkadaşlar MLG'yi seçtim ya. Bu turu hemen skipliyorum ben. Evet arkadaşlar. Ultra kill şöyle. Yani bence görünüş açısından Chance'inkinden daha iyi ya. Aynen, Chance'inkinden daha iyi. Şimdi bakalım katil slasher. Bakalım görelim. Ya da dur, jeneratör yapmayacağım. Ne? Tamam, çok kötü bir blok attım. Şimdi ben hemen bloğumun dolmasını bekleyeceğim. Sonra size göstereceğim. Evet, bloğum doldu. Hayır. Takipçim olmaz. Evet. Oo. Ve aa, lan nasıl? Neyse. Arkadaşlar bloğu alınca bir ses geldi.
Of ya. Hayır hayır, gebereceğim. Tamam. Sıkıntı yok. Ah. Şükür attık. Kaç. Orada can alma şeyi var. Ağır ol. Tamam. Medik basayım. Geliyor ya. Evet. Full beni targetledi. Hayır. Gittik ya. Neyse. Arkadaşlar, skin'i hiç beğenmedim. 5 yani. Sadece blok şeyi var, o kadar ya. Ve onun dışında arkadaşlar, o zaman bizim videomuz bitti arkadaşlar şu anda. Videomuz bitti. Bunun part 2'si de gelecek. O zaman arkadaşlar, videoları buraya koyuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.